Bugün günlerden sondan bir gün öncesi. İlkten aylarca sonrası. Bugün günlerden mutlulukla üzüntü arasına sıkışıp kalmış birkaç damla gözyaşı. Dört mevsim bugün, ılıman bir zemheri ve sıcacık bir yağmur. Dalgalara sığınış. Bugün günlerden sabaha dönüşemeyecek bir gece. Sessiz, sakin ama bir o kadar da mağrur bu uhde. Bir ölünün intiharı bugün, saatimin son kumu ve bir hayatın kağıda tanımı. Seni üzerimden soyunma zamanı. Bugün günlerden kasvetli bir yalnızlık, dipsizliğin rengi ve efendisi olan bir sahipsizlik. Hiç yaşanmamış bir gün, dilime vurulmuş birkaç pranga, biraz korku ve ulu orta bir yere saklanış. Münferit bir aşk yüzünden hayatı tadında bırakış. Günlerden hali hazırda bir soysuzluk. Bahşedilen bütün günleri devirmenin duygusu. Dünde kalım, içimin en derinine düşüveren yokluğu, varsayım. Bugün günlerden senin doğum günün. Aşkın, acının ve ayrılığın. Bugünü bir başka yaşamalıyım. Ölmeliyim mesela. Senin rahimden çıkmaya yüz tuttuğun saatlerde kapamalıyım gözlerimi. Birkaç düş yıkımı öncesinden sesleniyorum sana. Hıçkırıklara tonunu kaptırmış birkaç kelimeyle. Allah'ım, uğruna akıttığım her bir damla yaş için ömrüne yaş katsın. Sonsuz yaşamlar.